Anda Berat, Beren, onların dedeleri Zeki abi ve ben Box and Morris'te domino oynuyoruz.
Merhaba.
Bok mu dedin?
Box and Morris. Ha.
<laughs> Bok dedi.
Bugün çocuklar güzel kaydılar. Şimdi oynama zamanı. Hadi çek bakayım.
Ben mi çekeceğim?
Evet, dört tane.
Ben başlayabilir miyim oyuna?
Hayır.
Hayır.
Çek dört tane Berat.
Kahvem soğumuş.
Abi.
Lütfen ben de çıksın o.
Üç tane daha.
Üç tane.
No, o değil. Bunları bırak.
Oh.
Onlar benim.
E benim üç tane yok.
Orada.
Orada tamam.
Aa, ben başlayacağım sonra.
Hı hı. Evet.
Çok şanslıyım. Altı altı be. Ha, benim altı altı.
Beren oyuna başladı.
Berat oyna.
Evet. Evet, taşlarımızı çeviriyoruz.
Şu an bir tane.
Bende yok. Pas diyorum.
Merhaba. Merhaba.
Beren oyna.
Beren bir daha oyna.
Niye bir daha oynuyor?
Altı oynayacaksın çünkü bende yok.
Ha. Altı mı?
Şu anda skorboardu veriyorum. Benim beş, Beren yirmi bir, Berat yirmi, Zeki abi on iki. Oyna Berat.
Oyna Berat.
Oynayayım tamam, kaç altı koyabiliyor mu?
Evet, altı koyacaksın zaten. Bravo.
Altı koyacağım, beşi koyacağım. Go go go.
Hmm. Artık ben de oynayayım ya.
Arkadaşlar sakın söylemeyin şey.
Hmm.
Beren'e kaç var diye. Çünkü bu e, bakması var.
Evet.
Ama ben hile yapacağım Beren'e.
beş. Beren Hanım sıra sizde.
Berat şımarma ama.
Hadi oyna.
Ne oynuyor?
Ne istersen.
Bir, iki, üç, beş.
Ne yap?
Tamam hadi oyna Berat.
Sıra sende.
Altı koyabiliyor musun?
Üç de koyabiliyorum.
Hayır.
Ne yapacağız işte? Hadi oyna artık.
Beş de koyabiliyorum.
Hadi bunu koymak istemiyorum.
Koy.
Çok güzel.
Çok güzel.
Evet.
Ben senin taşlarını göster gördüm.
Yo dördüncü şu beşi koyalım.
Niye gösteriyorsun bana?
Önemli değil. Hızlı oynayalım lütfen. beş, dört, üç, bir Ayaz. beş, dört, üç,
Ayaz mı diyorsun ya?
Ayaz
bir Ayaz.
Ayaz kafanı döverim.
bunların soyadı. Hep bak Ayaz diyor. Bizim soyadımız diyor.
Hı.
Yo Ayaz, e, Ayaz bu
Oyna.
Hadi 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 hadi.
yani.
Hanımefendi. Evet, doğru. O Ayaz.
Ayaz bu sıfır.
Evet.
Sıfır ayaz.
Sıfırın.
Başımı çalmam mı hacı?
Benim koyduğumu koyuyorum. <laughs>
Berat.
Ters koy onu. Ha, oyna Berat.
Benim sıram mı?
Çabuk.
Hadi artık ya.
Tamam.
Bu değişik bir şey oldu ama ne?
üç, bir, üç, bir, iki, üç oldu.
Timsah gibi oldu. <laughs> Gibi diyorum ama timsah değil.
Hı hı.
Gibi.
Gibi mi?
Da, da, gibi diyorum bak.
Hı.
Bak bunu çıkartırsak timsah olur.
Bırak onu lütfen.
Bunu koyarsak timsah olmaz.
bir, bir. Beren Hanım sıra sizde.
Hı?
Aa bu bazuka oldu, bazuka.
Bozuk hadi. Hadi oyna vur Berat.
Bazuka.
Hızlı oynayalım. Kayıt yapıyoruz. Yok mu?
Ben hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey.
Depeş Doğa.
Yok artık, oraya niye koydun? Neden oraya koydu?
Hadi hadi.
Hadi.
Benim kaç koyuyor?
Var hadi.
Dört koyabiliyor mu?
Hayır.
Üç.
Evet. Hı.
Üç yüz.
Çok güzel. Artık oralar benim. Şimdi gelin bu tarafa.
Bir, iki, üç, dört, bir,
Niye gelin bu tarafa diyorsun?
bir, üç, beş.
yedi.
Kaç, ka, e,
Beş, beş, altı, altı.
beş beşti.
Oyna.
Oynayın.
Hayır, beş, beş,
Hadi Beren.
Beren.
bir de altı dedim ben.
Lütfen.
Hı?
Çekim yapıyoruz, oyna. Çabuk.
Hmm.
Hadi oyna oyna hadi.
Bir, iki, üç.
Evet.
Ya.
Yok.
Oyna Berat.
Berat sıra sende.
Oyna Berat.
Eh, bir koyabiliyor mu? Yok.
Yok.
Zaten bir yok. Üç. Bu değişik bir şey oldu ama ne olduğunu hiç anlayamadım.
Baza mı oldum? Şaka.
Ballama. O ballamaya diyelim arkadaşlar, size de göndeririz.
Evet. Oyna Beren.
Evet.
Beren oyna.
Beren çabuk beşini oyna.
Hadi Berat oyna.
Aferin.
Bende yok ki. Dört koyabiliyor mu?
İyi. Hayır.
Ya ee.
E, bende de yok.
Onda da yok. Oyna altı.
Yok artık be arkadaşım be.
Beren.
Beren senin sıran.
Bitti mi?
Aa ben de.
Evet.
Kazandı Beren.
Bitti.
Beren kazandı. Benim bir.
Bak sinirleniyorum ya.
Yok.
Senin kaç?
Ha.
Kapat.
Aferin Beren.
Ben de dört dört.
Çevir bakayım.